Arkhe'nin enleri. Kariyerinde en mutlu olduğun an.
2021 kış mevsimi, yarı final, Supermassive ve Reverse Sweep attığımız 1907 Fenerbahçe split.
Kariyerinde en üzüldüğün an.
Kariyerimde en üzüldüğüm an. Yine aynı split'in muhtemelen kaybettiğim finalidir ya. İlk splitimdi. 17 yaşındaydım head coach olarak. Büyük bir deneyim, büyük bir heyecan ve yani finale çıkmıştık ve MSI iki maç uzağımızdaydı. O günden ya o gün finali kaybettikten sonra bir hafta bitkisel hayatta yaşamıştım.
Çalıştırdığın en disiplinli oyuncu.
Abi şimdi dürüst olmak gerekirse biz Türk insanları olarak ya Türk e-sporcular olarak çok disiplinli değiliz. Biraz daha ittirmeyle, biraz daha zorlamayla bir şeyleri yaptırıyoruz günün sonunda TCL'de. Ama şu anda ya çok zaman geçmese de LEC'deki içinde bulunduğumuz ortam, bulunduğumuz durum çok daha farklı. O yüzden ya şu andaki rosterımdaki herhangi bir oyuncuyu sayabilirim. Onun dışında IRL splitlerimden örnek vermek gerekirse Michigo diyebilirim. Harfi harfi, harfiyen uyuyordu verdiğim programa. Yani günün sonunda aslında baktığımızda evet yani Avrupa'daki disiplin seviyesiyle Türkiye'deki disiplin seviyesi birbirinden biraz daha farklı.
Çalıştırdığın en iyi oyuncu.
Abi ben Prime Blue'yla aynı Gaming House'u paylaştım. Prime Blue bence TCL tarihinin işte en iyi performanslarından biri, o yüzden Prime Blue diyebilirim.
En sevmediğin, LoL'den silmek istediğin şampiyon.
Ben görünmez olan şampiyonları çok sevmiyorum ya. Shaco, Evelynn. İkisinden birini sevebiliriz.
En sevdiğin film ve dizi.
En sevdiğim film ve dizi. Ben çok film dizi izleyen biri değilim ama film Alvin ve Sincaplar herhalde son dönemde izlediğim en iyi film oydu. Dizi Prison Break.
En sevdiğin müzik türü.
En sevdiğim müzik türü. Ya ben bütün tarzları dinlemeyi seviyorum aslında. Ama ya biraz benim için şey, o an ne yapıyorsam o tarz müzik türü dinliyorum. Mesela çalışırken klasik müzik dinliyorum. Oyun oynarken daha çok böyle İngilizce, Türkçe, trap, rap dinliyorum. Uykuya yakın biraz daha böyle Türkçe old school plaklık şarkılar dinliyorum. O yüzden herhangi bir şey de olabilir.
Bir LoL oyuncusuyla yemek yeme fırsatın olsa bu kim olurdu?
Abi Faker, biraz klişe ama Faker yani.
Peki bir ünlüyle yemek yeme fırsatın olsa bu kim olurdu?
Atatürk olurdu bence. Yani Mustafa Kemal Atatürk.
Peki yaşayan şu an?
Yaşayan Simon Sinek. Kendime gördüğüm rol modellerinden biri. Çok liderlik konusunda eğitim veren, kitap yazan biri.